Selam. Şöyle şunu bir açalım. Of, çok sıcaksın be. Camları açalım şunun bir ya. Selamı ver. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne kadar siyah görünüyorum ben arabanın içinde. Niye böyle? Işıktan herhalde. Yüzüm bu kadar siyah değil. Her neyse. Aracımın ön tamponundaki o sislerin plastiklerini söktüm. Normalde çoğu kişi ya griye boyuyordu ya da şu arabayı bir kapatayım. Ya da şu camı da açalım. Ya da internet üzerinde bulunan gri kaplama yapıştırıyordu. Bu bana göre çok aracın önünü boğduğunu düşündüğüm için ne yapabilirim diye düşündüm ve sonuç olarak aracın kendi rengini boyamaya karar verdim. Sanayiye gittim aracın boya kodunu bulmak için. Şimdi diyeceksiniz ki niye sanayiye gidiyorsun? Sağ kapıda görünmüyor mu? Evet, görünüyor boya kodu ama biraz silinmiş. O yüzden emin olmak için gittim ve bir Dacia'nız varsa ve rengi vizon kahve ise boya kodu CNM, yani canımın kısaltması diyebiliriz. Şimdi ben deneme amaçlı sağ tarafı boyadım. İsterseniz orayı size bir göstereyim. Evet, şu şekilde boyamasını yaptık. Gayet hoş oldu. Yani kameradan canlı hal daha güzel duruyor. Gri ile falan çok güzel bütün halde geldi. Aracın renginde uyumlu oldu. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Güzelce üstüne verniğini de attık. Şu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi gelelim bagaj kısmına. Şimdi de şu parçasını, diğer parçayı boyayacağız. Temizledikten sonra buna da plastik astarını, daha sonra boyayı, daha sonra verniğini atırıp kurumaya bırakacağım. Bu şekilde bitireceğim. Ara ara sizlerle paylaşacağım yaptığım işlemleri. Çünkü bir yandan işlem yapıp bir yandan kamerayı tutmak zor olduğu için. Hadi o zaman başlayalım. Evet, iki kat astarını attım. Kurumaya bıraktım. Birazdan da boyayı atacağım. Evet, şu kısmı boyadım. Bu kısmı boyamadım. Size aradaki farkı göstermek için bir kat şuraya vurdum.
Evet, diğer tarafı ve ikinci katını da attım. Kurumasını bekliyorum. Ardından verniğini atacağım. Kuruduktan sonra da takacağım. Şimdi son verniğimizi de attık. Artık kurumaya bırakıyoruz. Eğer siz de sis farı kapaklarını söküp bu şekilde boyamak istiyorsanız veyahut da başka bir uygulama yapmak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz tırnakları önce dikkate almanıza fayda var. Çünkü bu sağ tarafın sis farı bu şekilde araca monte ediliyor. Şu aralardan ince bir tornavida veya çizmeyecek bir plastikle sokup şöyle aşağıya doğru kanıtarak yuvalardan tırnaklardan sökebilirsiniz. Çünkü tırnakların hepsi şu şekilde, tam şöyle karşılıklı şu şekilde geçmeli. Böyle kastığınız zaman tırnaktan kurtulup rahatlıkla çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Daha önce de ön ve arka tampon ve yine ayna kapaklarını boyamıştım. Eğer beni ilk defa keşfettiyseniz videonun açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın.